Deneyin adı serbest uyarmalı doğru akım generatörünün boşta çalışma karakteristiğinin elde edilmesidir. Deneyimizin amacı serbest uyarmalı doğru akım generatörünün endüklediği gerilimin uyarma akımına ve devir sayısına bağlı değişimini elde edebilmektir. Ayrıca ek olarak histerezis ve doyma etkilerini de deneysel ortamda gözlemleyebilmektir. Deneyin amacından sonra deney montajına geçiyoruz. Föyümüzde zaten ilgili deneye ait deney montajları bulunmaktadır. Buna göre deney montajını tezgahta oluşturacağız. İlk olarak doğru akım generatörümüzü döndüren kafes rotorlu asenkron makinenin bağlantılarına geçiyorum. Burada makineye ait stator sargıları görünmektedir. Bunları üçgen olarak bağlayacağım. Üçgen bağlantıyı yapabilmek için birinci sargının girişini ikinci sargının çıkışına, ikinci sargının girişini üçüncü sargının çıkışına ve ikinci sargının çıkışını, birinci sargının çıkışını üçüncü sargının girişine bağlıyorum ve üçgen bağlantıyı bu şekilde oluşturuyorum. Daha sonra stator sargılarını tezgahımdaki alternatif akım kaynağından beslemem gerekiyor. Montaj şemasında da belirtildiği gibi U'dan çıkıp 10 amperlik ampermetrelerin herhangi birine giriyorum ve buradan daha sonra motorumuzun U1 ucuna geliyorum. Daha sonra kaynağın V ucunu V1'e, W ucunu ise W1 noktasına bağlıyorum. Montajın alternatif akım ile ilgili olan kısmı bitti. Şimdi jeneratör kısmına geçiyorum. İlk olarak R yük dirençlerini bağlayacağım. Bunları birbirine paralel olarak bağlıyorum. Fakat deney serbest uyarmalı generatörün boşta çalışma deneyi olduğu için bu yüklerin tamamen kapalı olması gerekiyor. Bunları kontrol ediyorum. Hepsinin off konumunda olması gerekli. Diğer kısımlara geçersek eğer, jeneratörün endüvi ucunu temsil eden A1 ucunu 10 amperlik belirtilen ampermetrenin artı ucuna bağlıyorum. Daha sonra bu ampermetreden çıkıp yüke gidiyorum. Yükün diğer ucunu ise B2 ucuna bağlayarak endüvi devresini kapatıyorum bu şekilde. Montajda belirtilen ve yük üzerindeki gerilimi görmemizi sağlayan voltmetreyi şekildeki gibi paralel bağlıyorum. Endüvi devresini tamamladık. Şimdi uyarma kısmına geçiyoruz. Bunun için uyarma kaynağını kullanacağım. 0,220 voltluk ve 1 amperlik doğru akım ampermetresini kullanıyorum. Kaynaktan çıktım, ampermetrenin artı noktasına giriyorum. Oradan çıkıyorum F1 sargısına ve F2 sargısından kaynağa geri dönerek montajı tamamlıyorum. Montaj bu haliyle bitmiş durumdadır. Deney esnasında montajın doğru olup olmadığını deneyle ilgili olan asistana göstererek doğruluğunu kontrol ettirmeniz gerekli. Montajı tamamladıktan sonra şimdi deneyin yapılışına geçiyoruz. İlk olarak tezgahımızın sigortasını açıyoruz. Daha sonra kaynakları resetlemek için kaynak reset tuşuna basıyoruz. Bastık. Deneyin yapılışında jeneratörün 1250 devir bölü dakika ile döndürülmesi gerektiği yazıyor. Biz de bunu yapabilmek için ilk önce asenkron makinenin sargılarını enerjilendirmemiz gerekli. Bu yüzden de alternatif akım kaynağını aktif hale getirmemiz gerekli. O yüzden start'a basıyorum. Start'a bastım ve değişken anlamına gelen variable lambası yandı. Şimdi artık ben buradaki varyağı kullanarak makinenin dönmesini sağlayacağım. Bunu arttırıyorum bu şekilde ve devir sayısının başında bir eksi işareti olduğunu görüyorum. Bu bize dönüş yönünün ters olduğunu gösterir. Bu yüzden bunu düzeltmek için tezgahımızda Phase Reversal Switch adı verilen bir tane switch var. Bunu olduğu konumdan ters duruma getiriyorum. Ve tekrar start'a basıyorum. Artık varyağımızı hareket ettirirsek makinamızın doğru yönde döndüğünü görebiliriz bu şekilde. Deney esnasında makinenin hep 1250 devir bölü dakika hızla sabit kalması gerekli. Bu yüzden deneyde diğer arkadaşlarınızla yardımlaşarak devrin hep 1250 devir bölü dakikada sabit kalmasını sağlamalısınız.
Bu yüzden devri 1250'de sabitliyoruz. Buradaki voltmetreye bakacak olursak burada bir gerilim değeri olduğunu görürüz. Hiç uyarma akımı vermediğimiz halde, uyarma akımı sıfır olduğu halde bir gerilim değeri görürüz. Bu remanans gerilimidir ve deneyin yapılışında da belirtildiği gibi histerezis eğrisini 0'a 0 noktasından başlatabilmek için bu gerilim değerini yok etmeliyiz. Bu yüzden uyarma sargılarından ters yönde akım geçirmemiz gerekli. Bunu sağlayabilmek için uyarma sargılarının yönünü değiştiriyorum ben. Uyarma akımını ters yönde şu anda artıracağım ve görüldüğü gibi ilk önce sıfıra geliyor. Biraz eksi bölüyü geçirip sıfıra çekiyorum. Şu anda sıfıra geldiğini görüyoruz gerilimi. Tekrar eski haline getiriyorum. Şimdi 0,1'er kademelerle uyarma akımını artırmam gerekiyor ve her bir kademede tablonun doldurulması gerekiyor. Artırırsam eğer dikkatli bir şekilde artırıyorum ve asla arttırdıktan sonra geri dönmüyorum. 0.5 ampere kadar artırıyorum. Devir bu sırada hep 1250'de kalıyor. Ve 0.5'ten tekrar 0,1'er kademelerle 0 ampere kadar düşüyorum. Yine bir remanans geriliminin kaldığını görüyoruz. Şu anda histerezis eğrisinin 1 ve 2 numaralı kollarını elde etmiş oluyoruz. Diğer kollarını elde edebilmek için uyarma akımının ilk önce ters yönde artırılması gerekli. Ters yönde artırılma işlemini gerçekleştirebilmek için uyarma sargılarını tekrardan yönünü değiştiriyorum. Yavaş yavaş artıracağım ama bu esnada voltmetrenin ters saptığını görüyoruz. Çünkü deminkine göre makinamız uyarma akımının yönü değiştiği için negatif bir gerilim üretiyor. Bu yüzden eksi gerilimi doğru olarak okuyabilmek için voltmetrenin yönünü değiştiriyorum. Şu anda okuduğum değerler bana eksi olduğunu gösteriyor aslında. Tekrar 0.5'e kadar uyarma akımını artırıp yine sıfıra kadar bunu düşürüyorum. Şimdi histerezis eğrisinin sol kolunu oluşturmam gerekli. Bu yüzden eski durumuna geri getiriyorum. Uyarma akımının yönünü değiştiriyorum ve voltmetrenin de yönünü değiştirdiğim için onu eski haline getiriyorum.
Ve 0,5 ampere kadar tekrar çıkıyorum. Bu noktada deneyin ilk kısmı bitmiş oluyor. Aynı işlemleri 1000 devir bölü dakika için de tekrarlayacağım. Fakat 1250 devir bölü dakikada yaptığım deney histerezis eğrisinin tamamını çıkarmak üzerine kuruluydu. 1000 devir bölü dakikada sadece histerezis eğrisinin pozitif kısmını çıkaracağız. Yani 1 ve 2 numaralı eğrileri.